İlk monitörümü gösteriyorum size. Abi benim ilk monitörüm buydu. Tamam mı? Bu benim hayatımda aldığım ilk monitördü bu. İlk. İlk bunda oyun oynadım. Senede 95 falan, 95-96 falan. Yani babam evde iş yaparken evde bilgisayar vardı ve bu monitör bağlıydı ona. İndirim tanesi 15 lira. Ben bunu alayım, 15 liraysa bir yere koy. <laughs> Neyse buydu. Bundan kare LCD monitörler çıktı 1024 768. Bunun gibi bir şeye geçtim. Hatta bunun markası da Acer'di yanlış hatırlamıyorsam ama sallamayalım şimdi bol keseden. Böyle bir şeye geçtim. O da 14 inçti. Sonra abi geçtiğim monitör 21 inç Acer'ın bir monitörüydü yine Acer'in. Sonra da 24'lere geçtim. Yani benim için geçişler bu şekilde oldu sıralama olarak. Demek istediğim şey şu. Hiç merak etmeyin abi. O günler geliyor bak, vallahi geliyor. Ben küçükken diyordum ki abi diyordum 27 inç 30 inç monitörler ne ya böyle diyordum.
Sen niye buradasın ya?
Mükemmel görünüyor. Alakası bile yok. Şu an biliyorum çünkü denedim. Siz de deneyeceksiniz, merak etmeyin. O günler geliyor abi. Hiç şey yapmayın. Herkesi yayıncı sandı mı? Ben yayıncılıkta geçmedim bu monitörlere bu arada. Benim şu an kullandığım monitörlerimin hiçbiri yayıncılıkta aldığım monitör değil. Sadece şu 280 Hz olanı 2-3 hafta önce aldım. Bunun haricindeki hepsi, bak şurada bir monitörüm var. Yaklaşık 7 senelik 24 inç. Bunu kendim almıştım. Burada bir 27 inç monitörüm var. Bu Fenerbahçe'den kalma. Fenerbahçe e-Spor'da. Oradan kalma. Bu şu an yeni geldi. Bundan önceki de bununla aynı yaştaydı. Bozuldu. Başka bir şey taktım yerine. O da çekilişten çıktı. <laughs> Çekilişten bana monitör çıktı abi. <laughs> Çekilişten bana monitör çıktı. <laughs> Ben de onu taktım. Sonra da buna geçtim. Abi bak soru işareti atmayın. Vallahi çekilişten monitör çıktı bana.
Sen niye buradasın ya?
Kendi çekilişim değil ha, yanlış anlamayın. Kendimden kendime çıkarmam zaten. Onun hikayesini de anlatayım. Anlatmamış olabilirim belki. Ben ilk defa işte Asus tarafıyla, Asus yetkilileriyle tanışacağım. Bir tane parti düzenleniyor. Parti dediğimde lansman gibi bir şey. RTX şeyleri tanıtılıyor galiba. Yanlış hatırlamıyorsam. Ya GTX ya RTX ama GTX de olabilir. Bir tane lansman düzenleniyor. The Game diye bir yer var Avrupa yakasında. Bilmiyorum biliyor musunuz? Orada. Girdim abi. Girer girmez elime bir tane kart verdiler. Tamam mı? Şu boyutta bir kart. Bak bu da işlemci arkadaşlar, bilmeyenler için. Bu da bir işlemci. Neyse. Şu boyutta bir kart verdiler elime. Üstünde siyah arka plana 7 yazıyor. Beyaz şeyle. Dedim ki bu ne? Dediler ki çekiliş şeyi numarası 3 tane ödül olacak. Biri ekran kartı, diğeri monitör, bir de kulaklık. Hani istiyorsanız kalsın sizin olsun dedi. İyi dedim ben de, attım cebe. Monitör çıktı abi. Buradan monitör çıktı bana. Yok mu bir 200? Aa chat, biz madem Apex gireceğiz, bir FPS oynayacağız. Madem Apex kazandı ve FPS oyunlarında biliyorsunuz herhalde hertz, yani tazeleme hızı en önemli şeylerden bir tanesi. Hatta bir tanesi değil, en önemli şey. Ve biliyorsunuz ben de bu monitörü kullanıyorum. Hani size burada çatır çatır en ufak özelliklerinden bahsetmek istemiyorum. En ufaktan kastım şu. Ufak değil ama biz ufak deyip geçiyoruz. İşte tepkime süresi 1 milisaniye.
Sen niye buradasın ya?
İşte IPS teknoloji şudur budur.
280 Hz yenileme hızı, bla bla. Tabii ki bilgisayarınızın da iyi olması lazım. Yani 280 FPS alabil ki 280 Hz'i hisset. Orası da ayrı bir şey. Şu an size şunu söyleyebilirim ki arkadaşlar, benim kullandığım en iyi monitör buydu. Ve fiyat performans ürünü olarak da muhtemelen en iyi ürünlerden bir tanesi bu. Ben de bunun şerefine keşke bir tane çekilişe verebilsem. Keşke. Bu nasıl fiyat performans biliyor musun? 280 Hz monitörleri bir arat bakalım ne kadar. Bunun şerefine Apex'e giriyorum. <laughs> Chat iyi kandınız ama değil mi? Bak doğruyu söyleyin, iyi kandınız. Ha bu beytüdür değil. Beni dinleyin. Diye pencereden girelim. Yat lan aşağı. Allah seni. Lan oğlum.
Belki orada hiçbir şey göremiyorum ben ya bu arada. Bir de ulti attı. Pushlamayacağım ya bu arada.
Direkt altımızdalar mı, yakın?
Aldım. İki kişiyi öldürdüm. Finisher mı attı adam?
70 vurdum adama da tabii.
Bu silah ne lan?
Kerem abi bir silah bırak.
Sıkacak silahım yok zaten o herife. Alo. Berke geri gel. Berke teksin orada.
Shield battery basıyorum.
Ah!
Helal.
Abi bak, yemin ediyorum azıcık yardım olsa alacağım. İkisini düşürdüm. Beni kaldırsana. Aynen git.
İki kişi var. Üç kişi var. Loot yapıyor.
Emircan bekle. Benim canımı
Tamam bir tane
Bir tanesi yaptı.
fullemem lazım.
lifeline. Burada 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 lifeline bak işaretliyorum.
Bir tanesi yaptı.
Tek o tek tek. Bayıltın onu.
Armor yok Berke, armor yok, armor yok.
Bayılt bu piçi. Geliyorum Emircan.
Gel gel.
Pushluyor ama pushluyor pushluyor.
Berke burada.
İki kişi pushladı.
Helal.
Orada yine orada o herif orada. Görüyorum aynı yerde belki. Sen de belki aldın.
Ha bir canı var.
Belki aldın.
Hadi lan.
Hipfire. Heh.
Helal lan sana.
Emircan kaldırman lazım ya.
Koşuyorum koşuyorum.
3'e basabilirsin koşarken yani.
Helal.
Şurada mı kaldı?
Ne? Kraber mi ne bu? Let's go, let's go. Adam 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 adam.
Ha burada.
Gördüm. Sağdan mı çıkmış? Daha soldan. O kalabalık var ha.
Bir düştü.
Shield basıyorum ben.
İki düştü.
Neredeler?
Sonuncuyu göremedim.
<laughs>
Yani Kerem abi bu soruyu sorman beni güldürüyor, ayıptır söylemesi.
Ondan mı öldürdün lan?
Hayır hayır, sonuncu duruyor.
Koray rolün ne? Ne gülüyorsun?
Niye söyleyeyim pat diye ya?
Ben seni çünkü investigate ettim. Ve de keşfettiğim şeyler pek hoş değil.
Ne bir ne ya? Ne keşfet, ne gördün yani?
O yüzden rolünü soruyorum.
Yani şu an söylemeyi reddediyorum. Ben seni geldiğini görebiliyor muyum?
Hayır.
Oyunda Whisper bir dakika.
o zaman reddediyorum.
Senin Dumble bak, sana bir Whisper atacağım.
Ata neymiş?
Escort.
Yakışır kardeşim.
<laughs> Nasıl'a bak. <laughs> Nasıl güzel.
Aynen Ruve.
Ben de aynı şeyi yaptım. Aynı sonucu gördüm.
Evet. O yüzden Naru'yu asmamız lazım.
Bu ikili suçlamayı ben...
Naru'yu ben investigate ettim. Bodyguard, Arsonist ya da Godfather dedi. Yani bir %33 iyi, %66 kötü. O yüzden direkt asalım bence.
Ben ikna oldum.
Ruve sen ne gördün?
Ben de aynı şeyi gördüm.
Bence de o zaman.
Aynı şeyi gördüm.
Ben çok ikna oldum şu anda.
İkna oldum ya.
Yani
Mafyalar da oy verdiğine göre.
Yani
Asma yok mu ya? Boşuna çıktım oraya.
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Şöyle bir şey de yapabiliriz. Rolün ne bu arada Koray?
Bodyguard.
Demin niye peki söylemek istemedin?
Ya abi nereden? Daha o kadar hakim değilim ya. Nereden bileyim senin başka bir şey olmadığını?
O kadar hakim değilim, kart oynandı. Asalım direkt.
Hayır, öyle yani.
büyük ihtimalle bodyguard değil ama istiyorsanız mesela birimizi korumasını isteyebiliriz. Ölürsek direkt asabiliriz.
Tamam olur.
İstiyorsanız.
Tamam ben astım o zaman şimdiden.
Ben asalım
ya. Abi neyse dediği mantıklıdır benim de.
Asıyoruz mu?
Asıyoruz.
Yok dediği mantıklıydı da sen kötüsün her türlü.
Ya, Evet.
o yüzden...
Ama
söylediği ya söyle Şerif kimse söylesin onun söylediğini koruyayım ya da nasıl oluyorsa.
Tamam beni koru. Tüh asıldın.
Adamı öldürdük ya valla. Oğlum caniyiz lan biz, cani bir kasabayız.
Bu arada şey yani bodyguard çıkarsa bayağı sıkıntı.
Ben değil.
Çıkmayacak.
Yok yani, değil.
Bence Arsonist benim fikrim.
Olabilir. Arso da olabilir.
çünkü
Ben yılların araştırmacısıyım, asla hata yapmam.
Bence bu birinin targetıydı ve gitti şu an. Oo.
Humble Baba.
Harbiden bodyguardmış.
Ne diyorsun ya?